Beter olsun savcım, beter olsun.
Amin be erkek kankam.
İşte sorguda bayağı bunun canını çıkarmışlar anlayacağınız. Nefes aldırmamışlar. Sorguculardan birisi girmiş, birisi çıkmış, öbürü girmiş. Ondan sonra da işte şeye...
Nöbetçi mahkemeye orada da acımazlar zaten direkt tutuklamaya.
Heh, direkt. Yaşa savcım.
Bu telefon nerede kaldı ya? Kaç gün oldu?
E biz niye toplandık buraya kraliçe?
Eren'in doğum gününü kutlamak için değil herhalde. Yani öyle olsaydı bisküvi yerine pasta yerdik. İyi ki doğdun Eren filan derdik ha.
Ne oluyor ya?
Sana küçük bir sürprizimiz var.
Geldi mi telefon?
Yolda geliyor.
Aha, aha geldi vallahi. Ciğerim buraya buraya gel gel. Gel ciğerim gel.
Merhaba komiserim, bir telefon teslim edeceğim. Biz incelemesini bitirdik. Bunlar da evrakları.
Eren.
Tamamdır sağ olasın. Sağ olun savcım. Buyur. Ciğerim arkadaşım müdürümün odasına çıkar. Telefona rende dersin olur mu? Hadi sağ olasın.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Şifresi falan yoktur değil mi?
Şifresi mi kalır ya bunun? Masak içinden geçmiştir. Şimdi gidelim bilişime bakalım neler varmış bir görelim.
Alayım ben o arkadaşı.
Buyurun sayın savcım.
Ben de adliyeye geçiyorum.
Tamam savcım. Ee, yalnız kahve sözünüz var. Unutmayalım lütfen.
Aklımda. Görüşürüz kolay gelsin.
Görüşürüz sayın savcım.
Eren kaç göz yapma. Çık! Kendi vurduğu yeri çekmemiştir değil mi? Yani o kadar havel olamaz.
Yani muhtemelen çekmemiştir sayın savcım. Ama raporda yazıyor, yazışmışlar. Mesajlaşmalar falan var. Mesajları da açsana paşam.
Hemen komiserim. İyi misin? Devam etmeyebiliriz.
Abi silah ateş aldı, Zafer yaralandı. Bitir işi. Bitirdim, hallettim. İki kurşun da ben sıktım. Aferin. Sana pahalıya patlar.
Para için babamı öldürmüş. Geberteceğim onu, gözlerine oyacağım onun. Sileceğim onu bu dünyadan Allah belasını versin.
Haklı. Tam bir oçe.
Ya bu herifler var ya savcım bu herifler. Ya bu nasıl vicdandır arkadaş ya? Haydi biz bunu yakalayamadık. Çocuk içeride müebbet. Tamam onun da hataları var. Ama bu yapılacak şey mi savcım ya? Ama yakalarız onu savcım. Onu ben bir yakalayayım. Vallahi kendi ellerimle kaldıracağım tedavülden.
Ya tamam Eren sakin. Adalet gerekeni yapacak. Önce Çınar'ın salıvermesini talep etmek gerek. Yani tutuklu yargılanmasına gerek yok tabii.
Bir yudum iç.
Şerefsiz bir hiç o. Para için babamı öldürmüş ya. Hayatta hiçbir an kendini gerçekleştiremeyen, dostum dediğim adamın emriyle öldürmüş hem de. Babamı da aldı elimden.
Her şey yolunda mı? Ben diyorum ki hiç vakit kaybetmeyelim. Bu Serdar'a direkt yakalama emri çıkartayım. Ya bilgi geçeyim dedim. Derhal Eren.
Emir anlaşıldı savcım.